Evet arkadaşlar, akademimize giriş yapıyoruz. Biraz geç bir giriş yapıyoruz. Biz Human'dık herhalde. Bir saniye gruptan bakmam lazım. Ee, işten dolayı giremedim de. Human'mışız. Hemen kontrolümüzü yaptık. Ne yapıyoruz? Çarımızı warrior yapıyoruz. Ya da Kuryan mı açalım? Kuryan açalım. Bir iki terine birine bir şeyler satıp biraz item almamız lazım. Akagami yazalım. Şöyle bastık. Haydi bismillah. Oyunumuza girdik. İş grubumuza son mesajımızı attık. Saat de geç yani. Şöyle ben yurt dışındayım. Nereden göstereyim size? Ona rağmen iki saat saat farkı var. Ona rağmen. Şimdi efsane paketimizi falan kıracağız. Sizle beraber bu adımları yapalım. En sevdiğim şey arkadaşlar, yeni akademiye başlamak. Böyle bir de sağlam A B ile giriş yapıyoruz ya. Üf üf üf. Üf ne ki üf. Şimdi L'den efsane paketimizi aldık. <clears throat> Şunu bir kıralım. Şunları kıralım. Valkyrie. Valkyrie'lerimiz önemli. Bunları kırdık. Bunu presiz kıramıyoruz. Şunu kıralım. Hemen Exchange'den dropluya çevirelim. Unutmadan. Şunlarımızı Rogue'ya kıralım. Asasları darlayacağız daha çok. Biliyorsunuz Kuryan'la Ezik P K'sı en sevdiğimiz. Şunu kırdık. Başka ne kaldı? Şunu alalım. Şunu da aldık. Tamam. Şimdi geniğimizi şöyle bir başlatalım. Başlattık. Geldik. Pardon, burası. Premium item use. The, uh, not daily premiums. We gonna... Neden İngilizce konuşuyorum bilmiyorum arkadaşlar. İşte sürekli İngilizce konuştuğumdan artık bazen beynim gidiyor. O yüzden buradan Switch Premium'u seçeceğiz. Seçtik. Şimdi şuradan D C Pre'yi seçtik. Şu statlarımızı verelim bir. Şimdi T S'ye gireceğiz. Belki bir ihtimal birisi vardır da bizi klana alır. Şimdi şunu ver. Şunu ver.
Şunu hemen Borrowing Voucher. Bunu böyle yaptık. Şunu takalım. Bu X, X kanadını kullanacağız. Çünkü Reb on beşe kasacağız burada biliyorsunuz. Onun yüzden şuraya atıyorum. Şuradan trinamızı alalım. Başka almamız gereken e, onlar dursun, önemli değil. Hiç onları kırmayla uğraşmayacağım. Şu mining box tak falan filan, bunları bankaya atacağız şimdi. Hepsini buraya bir zulalayalım. Hatta şunları da şöyle koyalım. Ama en sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Bak şimdi Pazar S C. Her akademi ilk aldığım şey Pazar S C'dir. Şöyle bire bastık. Her şey pazarda. Niye? Kimsede G B yok. Şimdi Trina ne kadar? Trina'nın seli bir G B falan herhalde. Buyu ne kadar benim için önemli olan kırk beş M, çok ucuz, yetmişe satarız. Şimdi bizim elimize bir silah lazım. Stern yazalım. Stern sekiz değil abi, yedi lazım bize. yedi de yeter şimdilik. Farmı koyacağız içeri. Oo çok güzel, çok güzel. Bir Trina satıp hatta sekiz bile basarım lan ben buradan var ya. Tamam, şimdi onu aldık. Dragonlara bakalım. Dragon. Dragon. Dragon sekizler iki G B mi? Ne değilsin? Vallahi hemen sekiz set yaptık gibi ha, ne diyorsunuz? Iron Neck falan bakalım dur. Çıkaran var mı? Evet, selamun aleyküm. Yazdık direkt. Öyle böyle giriş yapmayacağım arkadaşlar. Sitede çok bakiyem var. Bir de kod alacağım. Yani Class Game'de de param var. Yayıncı bakiyem de var. Ee, Neck kaç K A B hocam? Fiyatı nedir dedik. Yazdık bakalım. Sonra Virinom. Var mı yedi Virinom? Yok. Bal. T L istiyorum. sekiz K. T L canım. sekiz K'da şov yapma bize. Üst soruda bile iki bin liraydı. Şovun şovuna gerek yok. Kolay gelsin yazdık. Kafayı yemiş millet. Biz buna buyu açarız şimdi de. Iron Belt yazalım. Bu ne kadar acaba? Bunu satan kim? Ya hep mageler satıyor arkadaşlar. Mageler de affedersiniz ama yani beni yanlış anlamayın da aç gözlüler. Onlar da hep böyle itemleri çok değerli olur bilirsiniz yani, bizimki gibi değil. O yüzden. Neyse şimdilik biz bir, burada bir kapatalım. Ben bir rot balans çekeyim çarı, sonra görüşelim.
Muhtemelen. O yüzden K S veriyorsun.
Onun, onun için düşmüyor aynen. Report basmadıktan sonra item, şey yaptığın item hiçbir mantığı yok. üç yüz dört yüz A P oynatıyor.
Adam beni yalnız da yardı. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Kovaladığınız adam. seksenim yoktu.
Metin abi ben buradayım, rahat oyna.
Hadi lan oğlum. Adam bizi ikiye böldü amına koyayım ya.
Kanka senin senin nickin çok aşağıda, seni görmüyorum, o kadar görmüyor gözüm şu an.
Gel bu tarafa.
Metin üstlerde ya, görebiliyorum onu.
Teşekkür ederim. Beni hep üstte tutar mısın?
Şu salak bana geliyor.
Ona malis attım.
Oğlum seni tutacağım presti sikeyim. Bana geliyorum, ebesinde geziyorsunuz. Yanında adamlar bizi doğuruyor ya. Ne yapıyorsunuz siz? Uyuyorsunuz mu hepiniz?
Hemen vuralım abi. Ben Mert'i görmedim. Dur Mert neredesin?
Oo, rezil rüsvasınız ya.
Adam randomda sikti beni.
Bir tane on K'yı atmıyorlar, uyuyorlar ya.
Hiç kill kalmıyor bizim niye?
Acaba neden?
Aynı adama vurmuyoruz o yüzden.
Parti uyuyor. Baksana adamın götü yanıyor, dönüp de bir tane ok atan yok. Ben vuruyorum, o vuruyor. Ben...
Gitme oraya, gitme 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 gitme. Kim bunlar?
Mert geldi.
Tuttum Mert, gel.
Kim bunlar?
Bunlar, bunları biraz
Şöyle biraz takımız var. Onlara bir basacağız. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. altı tane aldık. Geçtik bire. Şöyle oturuşumuzu da bir düzeltelim. Geldik. Selamun aleyküm Bilal emmi. Tık tık tık. Zank. Bu bir. bir, iki, üç, dört. Ne oldu? Ha, bu böyle değilmiş o zaman, dur. Şunu şöyle yaptık. Geldik Baboli Patigonzo. Sensin oğlum. Sensin oğlum. Ananı atanı yani yakma işte, ikiye basıyoruz ya. Öf. Vallahi bütün tadımı kaçırdın Anvil'ini ya. Vallahi bütün tadımı kaçırdın Anvil'ini ya. Ben yine yanlış şeyleri aldım değil mi? Tamam neyse. Şimdi bu bir. Şöyle şunları niye koyamıyorum ben diyorum. Bir tane yaptık, bir tane geri koyduk yerine. Olsun artık, yapacak bir şey yok abi. Vallahi nasıl yaktık anlamadım ama. Hadi seni deneyeceğim lan çocuk. Seni deneyeceğim. Tık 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 tık. Zınk. Eh, iyi bari, tamam, bunu bastık en azından. Şimdi üç parça Dragon sekizimiz var. Buna bir şeyler yapacağız. Bir Akara Iron almam lazım. Iron, Iron Neck yazalım. iki bin yedi yüz elli A B birimi bu kurmuş. Ben de üç bine koyayım o zaman. Yani. Madem öyle. Neyse neyse.
Ya Heros ikileseydik güzeldi de neyse olsun artık, yapacak bir şey yok. En azından bunu ikiledik. Bunu kitleriz şimdi. Gidelim bir P K atalım. N P sıfırlanmış. Bam güm çat pat. Biraz gem birleştirelim. Sonra da P K attığımız. Oradan gö- görüyorsunuz mu? Konuşamadım ya. Yani o kadar kalabalık. Şuna bak ya. Bak oyu kapatayım görün yani. Yer yok pazar kuracak. Felaketler felaket. Şimdi şöyle beş yüz C T L C B. Tık boş. Tık boş. üç yüz elli K C yeriz. Şöyle beş yüz dokuz sekiz Tiger falan bir şeyler basıyorlar. Tık dedik. Tık dedik. Hadi oğlum. Ver bakayım bir Earth element. Kaçla atıyor şu an acaba? dört x mi atıyor? iki x mi atıyor? Bilmiyorum ki. İnatla atmıyor ama. Çanta. üç yüz elli K C. Stern Castellan dokuz. Of. Aha Earth element geldi. Castellan dokuz bassak bu arada var ya can yakarız ha arkadaşlar. Aa lan fantastik küp attı. Çanta. Ört. Çanta. Boş. Boş. iki yüz elli. beş yüz. iki yüz elli. Şöyle şuradan bir on tane Earth elementle çıksak var ya bak çok tatlı olur. Çanta. Hadi oğlum. Bundan da atmazsan kapatıp açacağım seni. Bu neymiş ya? Mining box. Aha çanta. Çanta attı. Mining box. yüz elli K C. Bayağı da mining box atıyor yani bu arada. Ama Earth element atmıyor. Material bag. Hadi lan. Heh, olsun dört tane. Bir K'da K C kastık. Şimdi şöyle yapalım.
Şöyle. Bunları kıracağız. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ya bunlar ne atıyordu? Şey atıyordu. Cross materyallerini atıyor da. Sadece silahın da herhalde. Aynen. Yani dursun. Böyle bir iki bir iki. Belki çıkar deneriz yani, ne olacak. Şöyle attık şunları. Earth elementlerini. Bakın ara, avatar beş yapacağım, biriktiriyorum arkadaşlar. Şuradan. Şimdi nerede o? S T R S C istemiyorum. Tek S C dursun. Seni de istemiyorum. Gerisi olur. Deli gibi şey attı. Bizim pazarımız boş mu? Boş. Şöyle hayvan gibi bir pazar yaptık. Abi bu görevler aynen kill quest olmuyor. Atmadılar bugün, doğru. Neyse şu deck seyircileri şey açacağız. Şunlar bizde dursun şimdilik. Bunları şöyle atalım, bizimkiler kullansın. Valla bayağı haber harcadım bu arada arkadaşlar. Sürekli birini al sat, birini al sat. Yani ne harcadım bilmiyorum. Ama bayağı bir şey harcadım. Atak sayıcı yenir. Şu git, bundan nefret ediyorum. Bu arada Gamble'dan bunu kutladık. Zaten avatar, avatar diyorum, talisman da yapacağımız için güzel oldu yani. Birinci sıradan patlattık üstümüze. Tamam, şimdi sen git. Seni şöyle alalım. Seni de, seni de. Daha da başka kutumuz yok herhalde. Ben bunları kırmak istiyorum arkadaşlar. İkisini bir anda kırarsak bence akar ayrında kalma şansımız çok yüksek diyorum. Ve böyle ya Allah, Bismillah deyip basıyorum. O Roach bir, S bir, bunlar güzel para eder. Roach bize zaten lazım. Şöyle göstereyim. Bunları basacağız birazdan. Şöyle patlattım. Oha, F R attı, rol attı. Roach, Lilime'yi hemen şuradan bir bankaya üfüreyim. Şöyle.
Başka? Başka başka yok. Şöyle şimdi geldik. Şu şunları, bunlar para edenleri, bunlar bu ediyor mu? Bu, bu etmiyordur. Akarı setlerini belki ediyordur. Bunlar etmez. Rocu şöyle koyalım. Bunları çevirelim. Boş. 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 Opal olmaz. Tamam. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Hmm. Atıyor musun lan acaba sen? on beş tane var mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. beş beş kıracağım. Hadi oğlum. Bağıl artı altı güzel. Hadi oğlum bir bir number. Shadow verdi. İlginçtir ki. Shadow iyidir. Şimdi arkadaşlar biz bir yandan yandan gidelim. Şimdi bu ikisini trene çekeceğiz. Ama şimdi şöyle öncelikle benim bir, bir iki tane yokluğa göndermek istediğim item var. Şu triyeller mesela. Bunlar. Ama gerçi mitriller bizim çocuklara lazım olabilir. Mitrilleri şöyle koyalım. Diyeceğim de yer yok. Şunu aldık. Mitrili koyduk. Tamam, bunları bir yokluğa gönderelim. Başka ne vardı? Bir tane artı altı sword vardı bir yerde ama nereye gitti? Hangisiydi o? Heh. Artı altı sword. Tamam şimdi. Gel abi. Asıl basmak istediğim item bu. İki tane de trene çekelim. Abimiz var. Buradaki şeye bakmayın arkadaşlar. Kodları aldım, daha yüklemedim. Ya Allah bismillah dedik, oturduk anvilimize. Bunları yakabilirsin kardeşim. Ben o iki itemi yedi istiyorum senden. Bunları istediğin kadar alabilirsin bizden.
Bunlarla bir işimiz yok. Ama yani hepsinin ömrünü geçirse de yüz olur yani. Şuradan bir sürü şey var. Lighting kitap falan, F R kitap. Bunlar da para yani, biliyorsunuz ki. Şöyle deneyelim bakalım. sekiz Dignit. Heh. Bura veririz. O Verinomu yedi istiyorum. O Verinomu yedi istiyorum bu arada. Stern Castell'dan basarsak da dokuza güzel olur. Adam peş peşe sekiz bastı lan. Yan anam yan yan. Senin ateşini de biraz biz yerleyelim. Yan. Yan anam babam ama o Verinom'u basman lazım. O Verinom'u istiyorum. Bunlarda sıkıntı yok. Bunları yakabilirsin. Ama o Verinom'u istiyorum. Hadi bakalım geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu bu slotta preview yapacağız. Bağlıydı. Bunu nasıl basayım lan? Yok. Seni böyle basacağız. Yok. İçime sinmedi. Seni böyle basacağız. Ya Allah dedik. Ah be dayım. İnşallah basacağız bunu.
Eh be dayı, ehlen ve sehlen dedik. Bir yedimizi bastık. Bu güzel oldu. A P farkı da var bu arada. Güzel, güzel. Şimdi bu iyi oldu elimize. Bu bağ zaten arkadaşındı, bana vermişti ama geri veririz onu. Şimdi bir de bunu basarsak var ya, of, tadından yenmez. Sos, sikebelt. Basacak bir şeyimiz yok herhalde başka. Takı tirinamızı alalım. Hadi bismillah diyelim. Yanmadan. Bunu da basarsak çok tatlı olacak. Hadi bismillahirrahmanirrahim dedik. Bunları da koyduk. Güzel, güzel, güzel video oldu. Logic'imizi yaptık. Zaten üç yapacağız. Yukarıda ben e, ne aldım? Opal üç, Plat üç, Heros üç aldım. Akar Iron ne kalacağız burada bir? Yani bir kişi satıyor arkadaşlar. O da yani affedersiniz de sekiz K T L istiyor. Kafayı yemiş. Normal Iron Neck var. Kaç istiyor ki bunu acaba? Alvin. Bak bu bunlardan altan olmaz. Tiger dokuz bastı bak Uğur. Uğur kardeşim Tiger dokuzu yapıştırdı. Her akademi basıyor ya kardeşim benim. Neyse, bu güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Çarı şöyle göstereyim. sekiz Dragon setimiz var. Bak bu, bu iki, bu iki. Bu güzel oldu. Bunu sahibine geri vereceğiz. Bunu da arkadaşa vereceğiz. Güzel oldu. Ben yarın biraz X-Max kasarım. Şu elementlerden biraz daha toplarım. Strina patlatıyoruz biliyorsunuz. A B aldık bonuslu olduğu için. Bonus açık bu arada yani. Siz de oradan alabilirsiniz. Bence G B çekmek yerine Trina alın. Çünkü yani G B'ye o an harcamazsanız bir işe yaramıyor. Ama mesela A B'niz olduğunda Trina fiyatı sürekli pazarda yükseldiği için sizin daha karınız oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi geceler diliyorum. Evet. Meşhur itemimizi de aldık. Yani ben çarımı fullledim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir bunu değiştireceğiz. İlk günden çarımızı fullledik. üç bin iki yüz A B verdim. Normalde zaten yukarıda iki bin beş yüz A B falan biliyorsunuz. Ama ben bu akademide bunun keyfini almak istiyorum. O yüzden çarı fullledim. Hayvan gibi olsun. Vurayım, köpek gibi vurayım istiyorum herkese. Ölmeyeyim istiyorum.
Hani yalandan bir de Iron Belt falan bulursak o da güzel olur yani. Şimdi şurada iki bin var. Ee, sitede ne kadarımız var? sekiz K var herhalde. Class Game'de. Aynen sekiz K'da Class Game'de var. Yani Class Game'den aldığım kodlar var. Bonusuyla beraber daha çok oluyor. Bu kalanı da talismanımızı, avatarımızı harcayacağız. Zaten bir tane talisman kağıdı yaladık biliyorsunuz. Avatar kaç tane? yüz on altı tane water element lazım. yirmi oradan, e, yirmi oradan kaç? yetmiş tane earth, yüz kırk tane de şey lazım. Air element. Adını unuttum. Gece çok geç saat arkadaşlar. Ama aldık Akar Iron Belt'imizi. Iron Belt'imizi diyorum. Iron Neck'imizi. Hayırlı uğurlu olsun.